Arkadaşlar sizlerin de bedava kasa açabilmesi için bu videoda 3 kişiye 3 euroluk topskin bakiye kodu veriyorum. Çekilişe katılmak için videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz, ardından Instagram kullanıcı isminizi de bu videoya yorum olarak yazıyorsunuz. Ben de kazanan 3 kişiye 3 euroluk kodları bir sonraki videonun sonunda veriyorum. Katılacak herkese bol şans. Selamlar sevgili arkadaşlar, Topskin'de katlamaya kaldığımız yerden devam edeceğiz.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night.
Şurada bir Türk yakaladım ki arkadaşlar.
Kaçamam kurtulamam Kıbrıs polisinden.
Kardeşimiz bıçak çıkarıp envanterine çekmiş. Şöyle görüyorsunuz bakın, bizim sürekli açtığımız %50 bıçak kasası var ya, bir tane açıp bıçak çıkarmış. Şöyle 3 tane açarak ben de videomuza giriş yapmak istiyorum. Umarım bize de en az 2 tane bıçak çıkar bu üçlü açımdan.
Yar yar yarane yar yaringdan orgeli.
Yani gerçekten beklentim bu yönde. Bir tane çıktı. Yani zararımızı karşıladı, kar ettirmedi. O yüzden çok da üzülmüyorum. O yüzden bir tane daha açacağım. İki tane bekliyorum çünkü. İki tane gelmediği sürece hiçbir işimize yaramayacak. Yani kar edemediğimiz için ben sinirlenip açmaya devam edeceğim derken adam bir tane açıyor, bıçak çıkıyor. Bak biz 3 6 tane açtık, çıkmadı ya. Kasaya bak ananı. Ya siktir git be kardeşim ya. Harbiden var ya. Ayar oldum ha. Son bir ikili açıyorum. Bunda da çıkmazsa artık umurumda değil, bu kasayı hemen bırakıyorum. Hemen. Bir tane daha aldık ama yine kar edemedik. O değil de şu kardeşimizin profilini merak ettim. Bıçağı çekmiş mi? Hala çekmemiş ama çeker. Büyük ihtimalle sitede yoktur, onu bekliyordur. Hayırlı uğurlu olsun. Bu arada Türk olduğu için açtım. Türk olmasa açmazdım. Şimdi arkadaşlar bakın. Biliyorsunuz yeni özellik geldi. Çark çevirme. Ben çevirdim. Sizler de çevirebilirsiniz. Burada bir sürü şey çıkıyor arkadaşlar. Mesela diyelim ki bu çarkı çevirdiniz. Karşınıza %50 discount çıktı. İstediğiniz bir tane kasayı %50 indirim yapabiliyorsunuz. Mesela 170 dolarlık bıçak kasasını 85 dolara indirebiliyorsunuz bir seferlik. Onun dışında 7 dolar geldi diyelim. 15 dolar yüklediğinizde 7 dolar ekstra geliyor. Benim FBB kodumu da kullanırsanız zaten oradan da bonus geliyor. Yani bu bakiyeniz 25-26 dolar falan olacak eğer bu gelirse. Onun dışında %40'lık promo kod var, kontrat var falan filan, her şey var. Bu çarkı çevirmeyi unutmayın. Your bonuses kısmına geliyor. Buradan show promo code dediğinizde kullanabiliyorsunuz. Bu arada bir günlük geçerliymiş kodlar. O yüzden kullandıktan sonra 24 saat içerisinde tüketin. Yoksa boşa gider. Şimdi devam ediyoruz. Bu arada saçımı falan yapmadım. Böyle biraz dağınık dursun dedim ya. Her zaman dike dike saçlarım zarar gördü. O yüzden böyle istedim bu videoda. Devam ediyoruz. Bayağı boş yaptım farkındayım ama yani ne bileyim, muhabbet olsun ya beyler. Sadece kasa açmayalım diye. Şöyle 4 tane daha açtım. Yine bok. Yine bok.
Bir 4 tane daha açtım, yine bok. Şimdi ben bunları jackpot olarak açacağım an itibariyle. Çünkü görmüş olduğunuz gibi 2 dolarlık bir fark var.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var.
Arkadaşlar bu arada 3000 lira değerinde oyuncu bilgisayarı çekilişi yapıyorum. Eğer sizlerin bilgisayarı yoksa ve bu çekilişime katılmak istiyorsanız açıklamanın en üstünde bu videonun linki var. Ve videoya girip çekilişimize katılabilirsiniz. Şimdiden katılacak herkese bol şans. O 2 dolar nereye gidiyor biliyor musunuz?
Yarrama.
Sitenin ana sayfasındaki şu bölüme gidiyor arkadaşlar. Buradan da insanlar jackpot açılımı yaptıkça ortada bir para birikiyor. O ortadaki para bir kişiye bölünüyor. Mesela bakın ben 4 dolarlık bonus açılımı yaptığım için ortada biriken para %70 şansla bana gelecek. Siz de öyle açıp şansınızı deneyebilirsiniz. Şöyle 4 tane bir random covert açalım. Sonra kontrat yapalım. Yapalım da yapalım abi. Bu video biraz güzel geçsin istiyorum. Zaten bir önceki videomdan kalan itemler envanterimde duruyor. Sitede olmadığı için çekememiştim. Siz de biliyorsunuz ki. Şöyle bunları çekmeyi deneyeceğim. Hangisi? İlk önce bıçağı deneyelim.
Başaramadık abi.
Diyecektim ki bıçak maalesef şu anda sitede yokmuş. O zaman eldiveni <laughs>
Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına?
ha, eldiven neden yok? Eldiven neden yok?
Seni hiç alakadar etmez.
Abi bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok. İptal ediyorum bu yüzden. Şimdi 425 dolarlık bir bakiyemiz var. 124 dolarlık bir tane şey vardı. God Knife Lore. Ben bunu bu videoda çekeceğim. Geri kalanları da diğer videoda falan çekerim. Şöyle bir denedik. Gelmedi. Tamam geldi, güzel. Bu video bunu çekelim. Sonraki videolarda da diğerlerini çekerim. Eğer bu da sitede yoksa ananın nikahı derim.
Ayıptır, yazıktır, günahtır.
Sitede var mı bakalım bir. Aa vallahi sitede varmış. Envanterime gönderdi. Bunları da daha sonra çekmeyi deneyeceğiz. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abi ya bu bıçak kasasına zam getirmeyi ne zaman bırakacaksınız? 150 dolardı. 200 dolara çıktı ya. Bak 160 dolar oldu. 170 dolar oldu. Şimdi 200 dolar yapmışlar. Artık açılmaz. Açılmaz. Vallahi billahi açılmaz. O yüzden bıçak kasası benim için bitmiştir arkadaşlar.
Şeytan görsün yüzünü ya.
Şimdi de sizlere bedava kasaları nasıl açabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle sol üstteki para ekleye tıklayıp siteye para yatırmanız gerekiyor. Eğer siteye para yatırırken de buradaki promosyon kodu bölümüne FBB kodumu yazarsanız %35 bonus alacaksınız. Bu ne demek oluyor?
Ne bileyim yani.
Diyelim ki siteye 100 lira bir bakiye yükleyeceksiniz. Eğer bu FBB kodumu kullanırsanız 100 liralık bakiyeniz siteye 135 TL olarak gelecek. Daha sonra da bu bedava kasalardan açabilirsiniz. 330 dolarla başladık, bakalım her birini açalım ne kadar kar ettirecek bize. Şöyle bir ikinciden açalım. 3 dolar mis gibi. Çöp. Çöp. Üçüncüyü açalım. Boom. Boom. Oğlum yemin ediyorum var ya, bayılıyorum şu bedava kasalara ya. 13 dolar. 8 dolar. 6 dolar. Bakın 330 dolarla başladık. 386 dolarımız var. 56 dolar sadece bedava kasaları açarak kazandım. Neyse açacaktım ama açmıyorum abi.
Bize ne amına koyayım?
O yüzden gelip Doktor Ramonov kasasından 4 tane patlatıyorum.
Biliyorsunuz 20 dolarlık bir kasa, çıkanları kontrata basabileceğimizi düşünüyorum. O yüzden ananın nikahı o kadar iyi kar ettik ki ve yani 3 tane 4 tane pahalı item geldi ama bu pahalı itemlerin en ucuzu gelmiş abi. Yani Battle Scared falan gelmiş. O yüzden şu anda üzülmedim değil. Şöyle bir kontrata basalım, 100 dolarlık bastık. Bakalım bize ne kadar gelecek. Hadi. Püh diyorum. Başka bir şey demiyorum abi. Gladiator kasası açalım. Eski kasaları unutuyoruz. Yeni fark ettim bunu. Yeni kasalar geldikçe eski kasaları unutmaya başladım. Bunların ne kadar katlattığını hatırlıyorsunuzdur sizler de. O yüzden biraz açmak istiyorum aslında. Şöyle bir 4 tane daha açarsak 91 dolar. Bir 4 tane daha açalım. 190 dolar. Abi bas bunu kontrata. 500 dolarlık bıçağı al. Siktir git. Hadi bakalım. Hadi bakalım. 500 dolarlık bir bıçak ver bana.
Acının tatlı tebessümü.
Evet arkadaşlar, yapacağın işin anasını, avradını, karısını, kızını, her şeyini, yani bir şey demek istemiyorum ya. Bu arada God Knife lore'umuz gönderilmiş. Abi neden görevde kullanılmış ya? Neyse, yapacak bir şey yok, kabul ediyorum artık. Bunun da factory new'i gelmedi. Fuck it diyorum. Başka bir şey demiyorum. Neyse, şunu kabul ettik. Şimdi de şu 280 dolarımızı hiç etmeye devam ediyoruz. Bir sefer ne açsak? Şu Glove Case'den bayağıdır açmıyorum. 4-4 açacağım abi. Oy! Tek de eldiven. Tek de eldiven aldım. Eldiven kasasını unutmuştuk. Bayağıdır açmıyordum. 10 numara eldivenler çıkabiliyor. Ya 10 numara eldiven değil. Flip Knife Lore. Tamam, güzel. Aslında demek istediğim 10 numara eldiven çıkıyor. Yani eldiven çıkma olasılığı fazla demek istedim. Hani çıkan eldivenler ucuz ama çoğunluk olarak çıkabiliyor. Biraz da ne açsak ki? Pahalı bir kasa vardı, Top Case. Ondan açalım beyler, ne dersiniz? 100 dolarlık bir fiyatı vardı. 92 dolara düşürmüşler. Şöyle bir 4 tane açayım. Bakalım bize buradan ne gelecek.
Yaramın başı.
Hep beraber görelim abi. Şöyle güzel bir açılımı yaptım. Yani daha kötü gelemezdi. Evet, daha kötü gelemezdi. Yazıklar olsun, hakkımı helal etmeyeyim abi. Etmeyeyim ya.
Edenin arvadını sikim etmiyorum.
400 dolar verdik, 100 dolar geldi. Bir de bunu bastık, 80 dolar geldi. Batışın dibindeyiz şu an arkadaşlar. Bir tane daha açmak istiyorum bu yüzden. Hadi lan. Lan hadi. Case Hardened, Factory New, StatTrak bilmem ne bilmem ne. Bir tane daha açtım. Ya senin gibi kasanın gelmişini geçmişini. İki tane ev açacağız. Oh, battık. Bir tane açalım. Bundan da baktık. 9.9 dolarımız var. 9.9 dolara ne açarım ben biliyor musunuz? Bir tane FBI.
Yani yapacağınız işi öpeyim ya. Neyse biz alacağımızı aldık derken bir tane Doktor Ramonov açma şansı geldi şu an. Buradan bir tane Parker Knife Slaughter alabiliriz belki. Ya da Skeleton Knife Fade alabiliriz diyecektim ki neyse ya, boş yaptım, sıçacağım kafasına, gelmedi bir şey. Neyse arkadaşlar, bu iki item siteye gelene kadar bekleyeceğim. Şimdi bir önceki videomuzun çekilişini açıklayayım. 432 kişinin katıldığı çekilişimizi şu anda açıkladım arkadaşlar. Bakıyorum bakıyorum, ilk kazanan kişi Furkan Saygın oldu. Adaşıma selam olsun buradan. Görmüş olduğunuz gibi takip ediyor. İkinci kazanan arkadaşımızı da hızlı bir şekilde çekiyorum. Bu arada arkadaşlar 3000 lira değerinde bir çekiliş yapıyorum. Bilgisayar çekilişi yapıyorum. Çekilişin linki açıklama kısmında var. Eğer bilgisayarınız yoksa CSGO'da 300 FPS almak istiyorsanız bu bilgisayar çekilişi videomu izleyip çekilişe katılın lütfen. Bu görmüş olduğunuz arkadaşımız da takip ediyor. Son kazananı da seçip videoyu artık bitiriyorum. Ferhat Öz kazandı. Bakalım takip ediyor mu? Ettiği için kazandı. Bu üç arkadaş bana Instagram'dan ulaşarak kazandığı kodları teslim alabilir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.